Bu görüntülere çok uzak bir insan değilim. Bu sadece Ankara'nın merkezinde değil, ne yazık ki. Türkiye'nin dört bir yanında benzer görüntüler var.
C H P Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, Halk T V'de izlediği bu görüntülerin ardından Çukurambar'a giderek oradaki vatandaşları ziyaret etti. Tekin, beraberinde götürdüğü ayakkabı, kazak ve kıyafetleri ihtiyaç sahiplerine verdi. Buradaki manzaradan çok etkilenen Tekin, dokuz saatlik yolculukla Somali'ye gidenler dokuz saniye mesafelerindeki bu manzarayı nasıl görmezler dedi.
Bütün bu çevremizdeki konutların içinde bir Somali manzarası yaşanıyor. Yani burası bir Somali gibidir. E, ama burada e, Türkiye'nin birçok yerinde bu manzaralar var ama Ankara'nın göbeğinde bu manzara, bu e, Ankara'yı yönetenlerin görmemesi doğrusu e, şaşırtıcı. E, belediyeler, kamu, e, örneğin işte bu e, yardım ediyoruz, aile yardımı ediyoruz diyorlar. Bakın hanımefendinin çocuğu asker, eşi, eşi asker, çocuğu sakat. Hiçbir sosyal güvencesi yok. İşte bizim aile sigorta dediğimiz aile sigortası hayata geçmiş olsa bu manzaraların hiçbirisi yaşanmayacak. Umut ediyorum ki önümüzdeki günlerde aile sigortası ile ilgili yasa teklif vereceğiz. İktidar da aklını başına toplar ve bu manzaralar Türkiye'de bir daha yaşanmasın.
C H P'nin seçim vaatlerinden aile sigortasının bu tür manzaraları ortadan kaldıracağını söyleyen Tekin, bu konuda en kısa zamanda kanun teklifi vereceklerini ifade etti.
Bu manzaraları yaşadıktan sonra önemli olan bu manzaralara çare bulmaktır, çözüm bulmaktır. Ama ne yazık ki e, çaresi ve çözümü maalesef yok. Günübirlik aspirin tedavisiyle götürmeye çalışıyorlar. Bu kısa süreli şeylerdir. Yani bugün bizim yaptığımız gibi işte el yordamıyla bir yardım ettik ama bunların sorunu, özellikle bu yoksul ailelerin sorununu çözmenin bir tek yolu var. Sosyal devleti hayata geçirmek. Sosyal devlet hayata geçmediği sürece bu manzaralar her yerde görebiliriz. Ne yaptık şimdi? Biz de gittik. Koşa koşa Somali'ye gittik. Buranın Somali'de ne farkı var Allah aşkına? O kadıncağızı düşünebiliyor musunuz? yetmiş dört yaşında. Çocuğu asker. Yani devlete olan borcunu, görevini yerine getiriyor. Asker olmuş, devlete hizmet veriyor. Vatandaş devlete karşı olan bütün sorumluluğunu yerine getiriyor. Acaba devlet ne yapıyor? Bu devlete sorulmaz mı? O yetmiş dört yaşındaki kadının çocuğunu askere götürüyorsunuz. İki tane bebeği var, bir tanesi özürlü. Hiç kimse sormaz mı ey devlet?
Sizin çocuğunuzu askere götürdük, hiçbir sosyal güvenceniz yok. Çocuğun, eşin, annen nasıl geçirir diye sormaz mı? İşte onun için diyoruz ki sosyal devlet, sosyal devlet, sosyal devlet. Sosyal devletin oluşması için aile sigortasının hayata geçmesi lazım. Aile sigortasını Türkiye hayata geçirirse bu manzaraları hiçbir zaman yaşamayacağız. Aksi takdirde bu manzaraları her zaman yaşarız.